Türkiye bugün 6 şehidine en acı vedayı etti. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan askerlerimiz memleketlerinde gözyaşları arasında son yolculuklarına uğurlandı.
Komutanım, yolumuz ne yolu?
Şehitlik yolu. Haklarınızı helal ediniz.
Daha yüzlerini bile göremedikleri çocukları, gözü yaşlı eşleri, anne babaları. Türkiye bugün kahraman şehitlerini uğurladı.
Hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Uzman çavuş Mehmet Serinkan 32 yaşındaydı. Hain saldırıda şehit düştü. Kardeşi abisini kamuflajıyla uğurladı. Henüz yeni evlendiği eşinin sözleri ise yürekleri dağladı. Şehit eşinin kamuflajıyla fotoğrafını öptü, tabutuna sarıldı. Teğmen Ramazan Günay hayatının baharında 24'ündeydi henüz. Memleketi Afyon'da ebediyete uğurlandı. Uzman onbaşı İsmail Yazıcı henüz 4 ay önce dünya evine girmişti. Baba olacaktı.
Haklarınızı helal ediniz.
Bugün memleketi Gümüşhane'de son yolculuğa uğurlandı. Annesi oğlunun tabutuna gözyaşlarıyla sarıldı. 3 aylık hamile eşinin sözleri ise Türkiye'yi ağlattı.
Alan, beni görüyorsunuz, elimi görüyorsunuz. Bu alan böyle biraz daha
Cenazede gerginlik de yaşandı. CHP ve İYİ Parti liderlerinin gönderdiği çelenklerin üzerindeki yazılar koparıldı, yere atıldı.
Komutanım, yolumuz ne yolu?
Şehitlik yolu.
Şehitlerden biri de 23 yaşındaki piyade sözleşmeli er Yasin Karaca'ydı. Bugünse Ormandibi köyünde toprağa verildi. Piyade sözleşmeli er Emre Taşkın görevine geçen yıl başlamıştı. 22 yaşındaydı. Bugün memleketi Malatya'da son yolculuğa uğurlandı. 27 yaşındaki piyade sözleşmeli er Çağatay Erenoğlu geçtiğimiz yıl girdiği çatışmada yaralanmış, iyileştikten sonra da görevine koşmuştu. Ama bu kez memleketine, yuvasına geri dönemedi. Geride iki çocuk, acılı bir de eş bıraktı. Şehit kızı babasına son kez dönüp baktı, böyle veda etti.